Cumhuriyet yazarı Orhan Bursalı bugünkü M H P A K P birlikteliği Meral Hanım'ı iktidara yükseltiyor başlıklı yazısında beş yıl boyunca M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin adım adım AK Parti'ye yanaştığını ve bu birliktelikle İYİ Parti lideri Meral Akşener'in sıyrıldığını ifade etti. Erdoğan'ın Bahçeli'ye hukuki destekleri sayesinde Bahçeli'nin partisine egemen olması, M H P ile AK Parti arasındaki yakınlaşmanın ve bugünkü büyük birlikteliğin en önemli başlangıç noktası olduğunu kaydeden Bursalı şunları yazdı. Meral Hanım o zaman M H P'nin başında olsaydı, bugünkü merkez sağ görüşleriyle çok başarılı profil çizen Meral Hanım mı olurdu bilmiyoruz. Ama Meral Hanım M H P'nin başına geçseydi şüphesiz ki partiyi çok daha dikkatli bir şekilde ama bugünkü M H P'den uzak bir çizgiye taşırdı. En önemlisi A K P'ye ve Erdoğan'a destek çıkar, onun iktidarda kalmasına, başkanlık sisteminin kabul edilmesine evet der, Erdoğan'ın başkan seçilmesini sağlar mıydı? İşte bu şüpheli. Bileğinin hakkıyla alacağı parti liderliğine güçlü bir şekilde oturacak ve A K P'ye muhtaç olmayacaktı. M H P'nin ve AK Parti'nin birlikteliğini Meral Akşener'in parti içindeki mücadelesinin sonucu tayin etmiştir bile diyebiliriz. dört beş yıllık A K P M H P yakınlaşması neredeyse evlilik noktasına vardı. Akşener'i yükselten sonuç. Fakat bu yakınlaşma birlikte var olma yakınlaşmasıdır. Fakat bu birlikte var olma yakınlaşması kendi panzehirini üretmesini de engelleyemedi. Bütünleşme ortak iktidarlarını garantilemiyor. Birlikte geriliyorlar ve Meral Hanım başarılı bir merkez parti konumuna doğru emin adımlarla yükseliyor. A K P M H P birlikteliğinin mecburiyeti iki bin yirmi üç seçimlerine kadar mı yoksa sürekli mi göreceğiz? M H P Kongresi şimdilik kaçınılmaz birlikteliğin göstergesi olacak. Öte yandansa Meral Akşener de Millet İttifakı'nın iktidarına doğru yürüyor. M H P ile birleşme dört yıl boyunca A K P'ye Erdoğan'a önemli iktidar dönemi yaşattı. Ama sonuç itibariyle Meral Hanım'ı da ülkenin en belirleyici iktidar alternatifi yaptı. Önlenemez bir gelişme dedi.